Merhaba arkadaşlar, sizlere bu videomda Xiaomi M T K işlemci cihazlarda iki dakikada nasıl bootloader kilidi kaldırır onu anlatacağım. Normalde biliyorsunuz Xiaomi cihazlarda bootloader yani Mi kilidini açmak için öncelikle Mi hesabı açmanız lazım. Ondan sonra en az bir hafta ya da on gün kadar beklemek gerekiyor. Bir hafta on gün bekledikten sonra program üzerinden Mi kilidini kaldırabiliyoruz. Fakat M T K işlemcilerde bu sıkıntı artık aşıldı. iki dakikada tabii ki Mi hesabını e, kırabiliyoruz. Yani Mi kilidini kaldırabiliyoruz, onu söyleyeyim. Bu, bunu program yardımıyla yapıyoruz. Bu programlardan maalesef ki paralı, ücretsiz değil. Bunu da belirteyim. Şimdi şöyle söyleyeyim size, bunun kilitli olduğunu göstermek adına geliştirici seçenekleri aktif edeyim. Evet, geliştirici seçenekleri aktif ettim. Burada Mi kilit açma durumuna baktığımız zaman bu cihaz kilitli ibaresini görüyorsunuz. Bunun için hesap ve e, hesap ve cihaz ekle diyor. Yani Mi e, hesabı açmanız gerekiyor. Mi hesabını e-posta üzerinden telefon numaranızı tanıtarak açıyorsunuz ve bir hafta beklemeniz gerekiyor normal şartlarda. Fakat e, cihazımız M T K işlemci olduğu için biz bu sorunu iki dakikada çözeceğiz. Hatta iki dakikada kısa bir sürede. Bunun için öncelikle yapmamız gereken cihazı kapatıyoruz. Şimdi bu program e, D F T Pro diye bir program. Dediğim gibi ücretli bir e, program. Buradan Xiaomi MediaTek kısmına girdiğimizde buradan Unlock Bootloader Now, yani bootloader kilidini kaldıralım uyarısı çıkıyor. Buradan da cihaz modelini seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi telefonu kapattık. Buradan start dediğimizde bize e, bizden port beklemekte. Cihazımızı şimdi ses açma ve ses kısmaya basarak U S B kablomuzu takıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada işlemin en son onaylandığını söylemekte. Şimdi burada kilit açık işareti çıkıyor. Bak, bakınız, gördünüz. Bu kadar. Hatta iki dakikada değil, yani otuz saniye gibi sürede bu işlemi hallediyorsunuz. Artık cihazınızdan Mi kilidini e, kaldırmış olduk. Mi kilidini kaldırmak ne işe yarıyor onu da belirteyim arkadaşlar. E, farz edin cihazınız yazılımsal e, kaynaklı çöktü. Açılmıyor, tepki vermiyor. Bunu e, Mi kilidi açık olduğu zaman Mi Flash üzerinden ya da yardımcı programlar üzerinden direkt yazılım atabiliyorsunuz. Eğer ki Mi kilidi kilitliyse bu size sıkıntı yaratır. Yetkili hesapla e, yazılım atılması lazım. Bu da çok çok pahalıya mal olur. Normal masrafın üç dört katlarına kadar çıkabilmektedir. O yüzden Mi kilidi açmak her zaman bir nevi sigorta diyebilirim arkadaşlar. Şimdi ayarlara girdiğimizde Ek ayarlar, girişli seçenekler. Az önce cihaza kilitli diyordu. Şimdi bakalım. Bakınız kilit açıldı diyor şurada yazmakta. Şurada. Bu cihazın kilidi açık. Artık demiş olduğum gibi cihaz yazılımsal çökse de problem yaşarsanız direkt yazılım atabiliyorsunuz uğraşmadan ve e, farklı J O S, Custom ROM'lar kurabilirsiniz cihaza. Farklı yazılımlar, T W R P e, yükleyebilirsiniz. Cihazınıza root yapabilirsiniz. Tabii M T K işlemcilerde e, kilit açılmadan da yapabiliyorsunuz bazı modellerde. Bazen de sıkıntı olabiliyor. En güzeli kilidi açtığınız zaman kafanız rahat eder. Hiçbir problem yaşamazsınız. Yalnız şöyle bir olay var. Eğer cihazınız yetkili garantili ise Mi kilidini açtığınız takdirde cihazınızın garantisi gidiyor. Onu da belirteyim. Ya bunun da kolay yönü var. Cihazınızı tekrar kilitleyebilirsiniz. Tekrar garanti kaldığı yerden devam eder. Onu da belirteyim. Sormak istediğiniz soru var ise arkadaşlar yorumlar kısmında yazarsanız yardımcı olurum. Bir başka videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.